Nedir biliyor musunuz? Yargı budur. Örneğin iki tarafta yalancı gözüyle bakar. İki tarafı da yalancı gözüyle bakar bir davada. İki taraf. İki tarafta yalancı. Vay akıllı, vay deli, vay şerefli, vay şerefsiz bakmaz yargı. Şu gözle bakar. İkisi sahtekar, ikisi yalancı. Yargı somut delilleri toplar. Karşı taraf ordu dahi olsa, o mazlum tek başına olsa, bundan o mazlumun adaletli bir şekilde hakkını savunur, rahmet kesilmez. Örneğin bir taraf orduyla toplanır gidiyor, deli, akıllı şöyle. Ben oraya iki satır yazı yazdım. Burada büyük bir şaibe var. Bu şaibenin giderilmesi için gerekli araştırma yapılmasını istiyorum. Yapıldığında direkt çıkıyor. Ben kırk beş dakika sonra burada de neredeyim, telefon WhatsApp'tan bulunuyor. Bura bir kundaklama, kundaklama arkasında cinayetler, şunlar, bunlar. Faili meçhul gasp. seksen yıllık hapis cezaları çıkıyor bunların. Ve bunlarla işbirliği yapanlar da çıkıyor. Bakın adalet ne güzel çalışıyor bilirseniz. E ne? Delidir, psikopattır, kesiyor, asıyor, tehdit ediyor, keserim, öldürürüm. Ya bırakın. Bu bunların söylediği. Savcı bunlara inanıyorsa savcı da bundandır. Şuculuk buculuk adı altında destek vermek de budur. Adalet nedir? Bir dava varsa budur. Somut delillere bunu bulursunuz. O zaman rahmet kesilmez. Durun bakın burada ne olacak. Şayet ona buna bakarsalar cinayetten hapı yutacaklar. Ve zaten kendi hükümlerini vermişler kendi elleriyle. Bazı kayıt belgeler Ankara'da darbecilerin eline geçmiş. Hainler bunları kullandı ya. Hepinizi kullanıyorlar. Neye kullandığınızı bilmiyorsunuz. Hepinizi yok edecekler diyorum. Tepeden hainler bunlara bir bindirme yapacak. Vatan hainliği var, cinayet var. Fail meçhul işlere, gayrimeşruya, şuna saymama gerek yok. Mide bulandırıcı her şeye vesile olmuş, kendi hükümlerini kendi elleriyle vermişler. Bak işte yargı budur. Yargı iki tarafa yalan gözüyle bakacak. Araştıracak, delillerle adaletli bir şekilde hükmünü verecek. O zaman rahmet kesilmez. Şuculuk buculuk şu ana otuz iki yıldır devam etmesinin nedeni şunu, şucular bucular ele geçirdiler ve bu sistemi çalıştırdılar. Niçin bu ülkede kan durmuyor, zulüm durmuyor? Dünya niçin bu hale geldi? Ha burada da delilleriyle var. Sizin anlayacağınız herkes kendi hükmünü kendi eliyle verir.